Evet arkadaşlar, bugün sizlerle anneannemin tostunu yiyeceğiz yaptık. Tarifleri gösteriyorum. Yağ. Bir de neydi bunun adı ya?
Beyaz peynir.
Beyaz peynir. Tostun işte ekmeğin üstüne ilk içine işte.
Yok, içine önce yağ çalıyoruz. Sonra peynir koyuyoruz, beyaz peynir.
Evet. Evet.
Sonra kapatıyoruz, üstüne yağ çalıyoruz. Tostu koyuyoruz.
Şöyle gösterelim. Aç anneanneciğim. Bakın görebiliyorsunuz. Ben burada gösterdim. Evet, çok güzel oldu. Bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Bakın üstteki saniyeye 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Oo, bayağı pişiyor. Ne? Video uzun oldu. Anneannem çıkartıyor tostumuzu.
Ha, buyurun.
Eli yandı anneannemin.
Buyurun, afiyet olsun.
Anneanneciğim peçete ver de ben bunu tutamam.
Dur vereyim. Vereyim.
Şöyle gösterelim size. Görüyorsunuz zaten.
Dur vereceğim.
Şimdi peçete verecek çünkü ben bunu tutamam, çok sıcak. Anneannem için bu videoya 10.000 like atın lütfen. Değil mi anneanne?
Hı hı.
Evet demeye çalışıyorum. Böyle. İki tane verdi çünkü çok sıcak. Eli bile yandı onun. Şimdi tutuyorum.
Afiyetle yiyorum.
Nefis olmuş.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık anneanneciğim.
Afiyet olsun.
Bay bay anneannem de bay bay.
Bay bay.